Herkes sizin adınıza çıkıp konuşuyor televizyonlarda. Herkes, mikrofonu bize uzatsana kardeşim, mikrofonu bize uzatsana kardeşim.
İki yapı ile de örgütsel veya siyasi hiçbir ilişkim yok. Aramızdaki inanç ve metot farklılıklarını anlatan çalışmalarım var. Mahkemelerde şahit olduğunuz üzere bize IŞİD ve El-Kaide'ye yönelik soru dahi sorulmuyor. Demokrasiyi reddediyor, oy kullanmaya şirk, devlete tağut diyorsunuz, şeriat istiyorsunuz diyorlar. Yargılama El-Kaide ve IŞİD'den ama muhatap olduğumuz sorular inancımıza yönelik.
Bizler iman ettikten sonra içinde yaşamış olduğumuz toplumun ıslah vazifesini de sorumluluğunu da üstlenmiş olan insanlarız.
Davete başladığımızdan beri faaliyetlerimiz umuma açıktır. Haftalar öncesinden yeri ve zamanı ilan edilen bayram namazı da açıkta kılındı. Herkes katılabilirdi. Haliyle IŞİD'li biri de katılmış olabilir. Daha iyi anlatabilmek adına size yakın bir örnek vereyim. bir Mayıs tüm sol görüşlerin iştirak ettiği bir faaliyettir. Orada legal, illegal, silahlı, silahsız her türlü yapı bulunabilir. bir Mayıs'ı oraya katılanlar üzerinden okursak bu hem adil olmaz hem de hatalı bir neticeye ulaşırız. Bayram namazı da kimin organize ettiğine bakılmaksızın Müslimler için aynı anlamı ifade eder. Özellikle de sisteme bağlı camilerde namaz kılmayanlar için.
Em di şexsê wî de ambulans hevalno ambulans.
Havano.
Müzikê qut bikin.
Müzik yakıt bakın.
Türkiye'deki eylemlerle alakalı tek satır dahi böyle bir suçlama yok. Yargılamaları bu algıyla haberleştiren polis muhabirleri oluyor, sol, Kemalist ve muhafazakar medya eliyle yayılıyor, kamuoyuna mal oluyor. Asıl etken medya. İddianameleri okuma zahmetinde bulunsalar, savcıların bizi oluşması muhtemel bir tehdit olarak gördüklerini, dinler arası diyalog eleştirisini suç saydıklarını, sistem karşıtı inancımızı ve cemaat olarak örgütlü hareket edişimizi yargıladıklarını göreceklerdi. Bu işi başlatan Gülen grubu oldu. Devlet bu dosyalarla kamuoyunun gazını aldı. Çünkü biz bu dosyalarla gündemde olmasaydık, insanlar bu eylemlerin asli dosyalarına yoğunlaşacaktı. Bu perdelendi. Bir diğer sebepse şu, bizim sistem eleştirimiz İslami. İktidar bundan hoşlanmıyor ve bizi cezalandırıyor.
Şu anda bir algı operasyonu var. Yani insanların olaylara bakış açısını değiştirmek için çok ciddi bir operasyon var. E, basında anlatıldığı gibi Basında anlatıldığı gibi ilk bu olayları başlatan Irak İslam Şam Devleti değildir.
IŞİD ya da El-Kaide'nin fikir ya da kitaplarımdan etkilendiğini sanmam. Her iki yapıda iki gerekçeyle çalışmalarımdan sakındırıyor. İlki inançtaki net ve tavizsiz duruşumuzu aşırılık olarak görüyorlar. İkincisi ise cihatsızlık. Genel olarak cihada katılmayanlardan ilim alınmaz diyorlar. Ama her iki yapı ile farklılıklarımız olsa bile tevhid ve sünnet inancında ortak noktalarımız var. Bu inanca sahip olan ve davet eden birini dinlemeleri anlaşılır. İlkesel olarak ister İslami olsun ister gayri İslami olsun hiçbir şahsın yapının bir bütün olarak devşirildiğine, kullanıldığına inanmıyorum. Ancak o yapı şahıs bunu itiraf eder veya İslam hukukuna göre aşağılık olan bu suç sabit olursa kabul ederim. Biz İslami kesim, siz solcuların, siz solcular da İslami kesimin kullanıldığına inanıyorsunuz. Sonuç hepimiz kullanılıyoruz. Temiz olansa yalnızca bu gayri İslami ve gayri insani sistem olmuş oluyor.
Bu devlet bizim IŞİD'de olmadığımızı, bizim El-Kaide'de olmadığımızı çok iyi biliyor.
Birkaç nedeni var. Şayet bizi inancımızla yargılasa mevcut yasalara göre gözaltına dahi alamaz. Ancak bu isimlerle bizi bir şablon içine oturtuyor. Tutuklama ve cezalandırma kolaylaşıyor. Ayrıca halk ile aramızı açıyor. Zira halk bu örgüt isimlerini duyunca konuşmaktan dahi ürküyor. İslami kesimi sizden uzaklaştırıyor, çalışmanızı başka bir ülkeye taşımak, hicret etmek isterseniz, hiçbir ülkenin bu örgütlerden yargılanmış insanlara kapısını açmayacağını biliyor. Sizi dar alana mahkum ediyor, bununla beraber sizi edilgen, savunmacı bir dile mahkum ediyor, ne olduğunuzu değil, ne olmadığınızı anlatmak zorunda kalıyorsunuz.
Bir insanın başlangıç olarak yakılması caiz değildir. Fakat kısas durumu söz konusu olursa veyahut da tenkil durumu, yani geriden gelenleri ibret olma durumu söz konusu olursa bu durumda caizdir.
Ben konu hakkında var olan ihtilafları aktarıyor, tarafların delillerini zikrediyor ve İslam hukukundaki tartışmalara değiniyorum. Sonra da kısas ve tenkil durumunda bunun İslam hukukuna uygun olduğunu, ancak Allah'ın affetmeyi ve cezalandırmamayı tavsiye ettiğini söylüyor ve kişisel kanaatimde bu olduğunu belirtiyorum. Benim için tek ölçü vahiydir. Bir şeye vahye dayanıyorsa ahlaki olan da insani olan da odur. Bizim demokrasiyle ve İslam inancı dışında herhangi bir düşünce sistemiyle inanç noktasında ortak bir paydada buluşmamız mümkün değildir. Zira hak, tevhid ile batıl şirk geceyle gündüz gibi zıttır. İnanç anlamında bir araya gelmeleri olanaksızdır. Ancak bir arada sulh, barış içinde yaşamamız mümkündür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iki önerisi var. İlki Hilful Fudul yani Erdemliler İttifakı'dır. Bu her türlü zulme ve zalime karşı çıkıp inancına ve kimliğine bakmaksızın tüm mazlumların hakkını arayacağımıza dair yapacağımız antlaşmadır.
İkincisi Medine Vesikası, yani toplumsal sözleşmedir. Toplumun tüm kesimlerinin bir araya gelip herkesin dini, siyasi, insani güvenlik ve özgürlüğünü teminat altına alan, o topraklara veya vatandaşlarına yapılan saldırıyı tüm kesimlere yapılmış kabul eden bir anlaşmadır. Toplumsal sözleşmeden kastım mevcut yasalar gibi Kemalizmi veya belli bir dünya görüşünü dayatan bir anlaşma değildir. Benim İslam şeriatına göre yaşayabileceğimi, hukuki sorunlarımı Kur'an'a ve sünnete göre çözebileceğimi, çocuğumu İslami bir eğitimle yetiştirebileceğimi teminat altına alan ve diğer tüm taraflara da kendi inanç sistemlerine göre yaşayabilme hakkını veren bir sözleşmedir.
Bizim selefimiz, bizim selefimiz, tabii ben bizim selefimiz dediğimiz zaman sizin otomatikmen kafanızın nereye gitmesi lazım? Kendilerine ittiba etmekle emrolunduğumuz insanlar.
Selefizm dediğiniz anlayışın geleceğine dair bir öngörüye sahip değilim. Ancak tevhid ve sünnet hareketinin Türkiye'deki geleceğine dair şunları söyleyebilirim. Çoğunluk hiçbir zaman tevhid inancını kabul etmeyecek, zanna ve hevaya tabi olacaktır. Tevhide gönül veren azınlığınsa mevcut duruşlarını muhafaza ederek baskılara direnirlerse, sabrederlerse, tevhidi tüm Türkiye'nin gündemine taşıyıp, temiz insanları mevcut fikri ve ameli keşmekeşten kurtaracak alternatif bir yol sunabileceklerine inanıyorum. Toplum demokrasiyi, laikliği, komünizmi, milliyetçiliği bize göre cahiliyenin her türünü duydu, tanıdı. Fakat tevhid henüz hakiki anlamda gündeme gelmiş değil. Önümüzdeki dönemde daha çok konuşulacak. Asıl çelişki Tevhid Yayın Evi'nin açık olması değil, benim hapiste olmamdır. Bunu Allah'ın lütfu ve yardımı olarak açıklıyorum. Ayrıca sistemin bizi izleyip takip edebilmesi için bu yerlerin açık kalması gerekiyor.
Her işin özü olan tevhid, her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir.
İslam'a davet, insanlara İslam inancını anlatıp onları İslam dışındaki tüm inanç ve ideolojilerden sakındırmaktır. Bu sözlü, yazılı davettir. Fiili müdahale söz konusu değildir. Cihat, kıtal ise iki kısımdır. İlki bir devlete sahip İslam toplumunun yeryüzünde fitne, şirk, baskı kalmayıncaya ve din, kulluk, hakimiyet Allah'a ait oluncaya kadar savaşmalarıdır. İkincisi savunmadır. Bir devlete olsun veya olmasın toprakları işgale uğrayan İslam toplumunun işgalciye karşı verdiği savaştır. Bizim yaptığımız İslam'a davettir. Bugün İslam ahkamıyla yönetilen bir devlet olmadığı için devlet cihadı, fetih yoktur. Ama A B D, İsrail, Avrupa, Rusya, Çin ve benzeri ülkelerin işgal ettiği topraklarda verilen mücadele, bana göre itikadi problemleri nedeniyle İslami cihat diyemesem de hataları olan şerefli bir mücadeledir.
Yaşananların iki boyutu olduğunu düşünüyorum. İlki IŞİD boyutu. IŞİD hem Suriye'de savaştığı P K K'den intikam alıyorum. Sonraki süreçte IŞİD'in pragmatist bir tutum takındığı ve tevhidi çevreleri kazanmak için farklı söylemlere sahip olduğu ortaya çıktı. Ki IŞİD'e katıldıktan sonra bu durumu fark eden ve itiraz eden Tunuslu bir grup ilim adamını infaz ettiler. Bugün de aynı karışıklık keşmekeş devam ediyor. Metotsal, ameli olarak hepsini hata üzere görsem de içlerinde sapkın insanlar olduğu gibi inanç olarak tevhid inancına sahip olanlar da var.